Video izliyordum.
İzleteceğim sana ben video.
Korsanım ben ve saldırmaya geldim.
Oğlum Tamer kafandan bir şey gözükmüyor lan.
Sıfırdan başladık.
Geldi bana Evet.
E oğlum modluya geçtik ya. Modlu oynamadık ki biz o gün. Düzünü oynadık.
Ama e, modluya girseydik, gitseydik e, sunucu duruyor olabilir
Hmm.
Koy bakayım.
Samet abi.
O olmadı ya, denedik, açılmadı oğlum.
Vurma.
Koy.
Vurma.
Ananı satayım.
Vurma.
Ara-
Gel buraya.
Emir burada yedi bin liralık bir şey kırdı.
Arabayı koydu. Emir'in ağzına tüküreyim ben.
Beyler yeni duruma geçtim.
Şu kapıları açın bir bakın ya.
Emir niye arabada zıplıyor?
Arabada zıplamadım be.
Doldu mu? Oradan bir şey çıktı mı daha? Yok ha.
Yok, hepsini aldım.
Hadi gidelim, devam et düz.
Emir ördeği sakın oynama.
Ee, para?
Ördek mi geldi?
Yo, elinde ördek.
O ben değilim abi.
Ördek gelse ördek gelse ses çıkarır lan.
İlknur o.
Ben pembeyim.
Yippi yippi.
Elimde para var. Elimde para var.
Koy koy artık, koy artık. Lan biri arabaya biniyor.
Hayal görüyor.
Emir bu ne lan? Emir'in bindiğini görmüyorsunuz biz. Kostüm mü lan o yoksa? Allah kahretsin.
He, kostüm.
Araba nerede?
Ortada duruyor. Reaperman hoş geldin kardeşim. Yaratık yok haritada ha.
Var var. İlknur öldü.
Yok ölmedi lan burada. Burada burada. Hapşurdu mu, öksürdü mü, sıçtı mı, ne yaptı?
Çok yaşa.
Ciğerimi söktüm.
Enescan altmış sekiz elli dokuz demiş ki abi bana repo alır mısın? Almam kardeşim. Niye sana repo alayım oğlum? Evet, hoş geldin ama. Yine de hoş geldin.
Emir bir şeyler kırdı.
Kırmadım. Sadece ses çıktı. Canı bile gitmedi.
Emir'in skin'i o kadar büyük ki hiçbir şey anlaşılmıyor. Şaka yapıyorum demiş Enescan.
Tamam. Tamam.
Çekil, çekil, elimde para var.
Koy. Koy koy koy.
Değiştirebiliyorum abi bak havadayken.
Sen elinle bir şey koyuyorsun ya mesela, aşağı indirdiğinde gözükmüyor. Elin boşmuş gibi duruyor. Ananı... Şu goblin kafasından nefret ettim ya.
Bir hayvan gibi koştu. Kesin yaratık geldi. Kesin yaratık.
Kaplumbağanın bıyığı var.
Ananı satayım.
Geliyor, geliyor. Kaç, kaç.
Canavar var orada, girmeyin. Kaçın.
Ne, ne canavarı? Ne canavarı?
Bunu şimdi mi söylüyorsun abi?
Elinde bıçak olan hanım abla.
Az siktir.
Eski sevgilim var ya abi o eski.
E, araba kaldı. Ha, arabaya bir şey yapmıyorum.
Benim eski sev eski sevgilim eski.
Geliyor geliyor. Yankı yapıyor sesin ya.
Aa.
Sikeyim seni. Enes hoş geldin, yeni takipçimiz kardeşim.
Nasılsın? Nasıl?
Çocuğu.
<laughs> Geliyor mu? Ananız.
Kaçın dedikten sonra benim ölmem gerçekten moral bozucu bir şey.
Öldün mü? Öldü.
Yok abicim ölmedim. Moralim bozuldu.
Çocuğu sal artık kaç. Kaç.
Dur dur, şununla dövebiliyoruz. Gel bak bak, şöyle küçük parçaları sök. Bunlarla dövebiliyoruz. Bak şimdi. Bak hop.
Abi benim acımı çıkart şunu.
Arabayı koy. Emir ne yap- Aa, birisi ses taklidi yapıyor ha. Polat hoş geldin. Arabayı da almışlar ya. Git lan. Geliyor geliyor.
Çocuğu git artık ya.
Geçemiyoruz. Arabayı da aldı bizimkiler. Gitti, biz kaldık burada.
Bekle, kulaklığı yeri çıkartacağım.
Ya niye bu kadar? Ananı sikim geldi Emir.
Abi devam etsen bu bende.
Sıkıştık oğlum. Bizi base'e kadar kovalayacak lavuk. Burada dö- dönelim etrafından bunun. Gel bak.
Bekle. Bekle ben buradan çıkacağım, iyi izle.
Koş.
Yuakli.
Koş koş, tamam tamam koş.
Ölen kişi var ya, ölen kişi.
Koş dayı, koş koş koş.
Abi staminamız çok az. Hızlıca gelişelim de.
Daha kırk koşamıyoruz bile ya.
Biz dün stamina full şeye basmışız. Koşmaya başladık. Haritanın bir ucunu <laughs> tüm stamina ile koşabiliyorduk.
<laughs> Arabayı marabayı da aldılar.
Herkes öldü.
Oğlum nereye gitti bunlar? Arabayı da almışlar bir de.
Ha burada burada araba burada.
Ya konuşmayın.
Ha, aşk iksirini almışsın.
Oğlum koysanız da yirmi yedi bin lira para olmuş.
Hayır hayır aşk iksiri.
Koyun gidelim artık, hadi gelin.
Dur abi bir şeyler var yine.
Son odaları alalım bari ya. Gelmiş son.
Kim öldü bu arada?
İlknur.
Aa, bir şey geliyor.
Yapma. Vallahi, Vallahi bırak beni geride.
Vallahi arabadan çıkarır atarım ha. Bak. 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 Hop. <laughs> Emir at. Burak at. Tutacağım, at. Hop.
Bırak bırak bırak. Bırak.
Hop. Sen de.
Şey şey şey.
Gönder karşıya geç.
İp atlayacağız. Samet abi Samet abi ip atlayacağız.
Ha, tut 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 tut.
Gel araya.
Hop, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Ya yapma.
Ya sus tamam, götürüyoruz, gel buraya. Getir buraya, getir buraya, getir. Burak kaldı kafa orada oğlum. Gel buraya gel. <laughs> Kafayı bıraktılar. Tamer arabayı götürme Tamer. Abi Tamer arabayı götürdü. Kafa burada kaldı ya.
Neyse götürsün. Haritada zaten vallahi tüm parayı toplamışız ama onu söyleyeyim.
Hayır, tuşa da basacak şimdi. Tamer bir bekle, kafa koyacağız içine. Ver, ver arabayı, ver ver dur ver.
Boş ver.
Ver onu ben alayım, sen önden git.
Konuşmadan ilerleyin ya.
Geç.
Geç geç geç.
Oğlum ben kendimi feda ederim. O zaten eski sevgilim olduğu için hemen şey yapabilirim.
Dur bakayım. Tamam ver arabayı burada ben alayım.
Hayatım neredesin?
Lan kapıyı kırdık. Dur kapıyı tuttuk. Geliyor bir şey.
Beyler,
Kafasına
Sus.
Kafayı aldınız mı?
Beyler gelin gelin gelin. Gelin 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 gelin.
Abi dur bir dur abi dur gitmeyin durun. Ne var orada? O
Bitti abi. Para kalmadı ki map'te daha. Aynen, almışız.
Adam oğlum adam var sandım. Lan kafayı at kafayı at. Kafayı at.
Kaç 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 kaç. Hepsini almışız. Hepsini almışız.
Başla. E, hepsini aldık
Evet, haritada yirmi sekiz tane var.
Bir tane bile kırmamışız bu arada. Bel Belki
Kırdık ya.
Ha, kırdık da kırdık da map'te kırılınca sayısı düşüyor.
Küç küçük kırmışızdır belki. Lan kim dışarıda?
Ben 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 yedi bin lira kırdım yanlışlıkla.
Koş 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 koş. Bu kim? Bu İlknur'muş. İlknur'un gözleri niye parlıyor? Ölecek.
Yok ya.
Haziran'da çıkacak normalde.
E,
La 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 la. Aha benim benim midden sesim yine. Yo benim niye sesim yankı yapıyor?
Mid'de kapalı bu sefer. Allah Allah ona rağmen.
Bende açıktır ya.
Abi bir daha
Ses.
Tamam.
Biriniz hoparlörle mi geliyor oyuna?
Yo alışverişe baştan yapacağız şimdi. Bir daha şu staminaları atalım.
Aa, kaydetmemiş.
İlknur'a can
E dedim oğlum al, can alın siz. Ben iki K'lık staminaları atıyorum.
üç, İlknur'a üç K'lık can aldım.
Ben de-
Bir de can fulleme alacağız ya. Fullemeyi aldıktan sonra kullansın. Belki doldurur fulleme.
Bana sesleniliyor, giriyorum.
Tamam bir şey vardı bir tane de. Şu ne? Ee, zıplama ha ekstra jump.
Can aldım İlknur'a, koydum bir tane İlknur.
Tamam dur bakayım ekstra jump'ı da koyduk şimdi ne oldu? Önce şu yeşili basarız sonra İlknur diğerini basar. Belki o tam dolduruyordur çünkü. Ya da eksiği kalırsa o diğerini de ikisini de kullan. Onunu satayım. Biri osuruk bombası vurdu. Durun durun dayanıklılık var iki K'da. Tamer senin o bombanı. Vallahi küfür edeceğim. Bomba atıyor çaktırmadan ya. <laughs> Çakal hala bomba atma derdinde.
Arabanın içine mi attın sen? Nereye attın?
Gitti.
Şuraya gitti, İleri.
Sakladım. Şu neymiş? E, Emir sen bir tane takla makla diyordun o yok. Emir? Emir mi düştü lan? Bunlara e, yetmiyor.
Basarım lan. Basarım, deli etmeyin beni.
Bir takla makla demiştiniz ya.
Oha, gaz bombasıymış. Abi bende mod yok ama nasıl olacak? Modu indir. Modu indir.
Bak basarım ha.
Yürü lan.
Basarım. Bastım kaç.
Allah! Ya hepsi dışarı çıktı ya. Bastı bir de tuşa. Abi ne aldık bilmiyoruz şimdi ha.
Yo hepsini geri koyuyorum.
Abi yemin ediyorum Tamer'i var ya şurada öldüreceğim. Bekle bekle. Bekle bekle. Bekle senin ağzına.
Bak basarım tekrar.
Çıkar. Çıkar lan onu. Aldırmayacağım sana onu. Oğlum upgrade'leri de almadık amına koyayım ya.
Bak. Aldık aldık.
Oo.
<laughs> Bir de arkamdan bekliyorlar.
Bir tane upgrade anasınınkine uçtu ya.
Bak tuzağa
Dur.
aldım aldım. Koydum.
Bir de can anasını satayım en önemlisi.
Canı koydum ben, canı koydum.
Eksi kırk K yazıyor bunda. Niye o kadar yazıyor lan?
Sakladım bombayı.
Bak tuzak. Durun şöyle yapacağım. Bir izleyin. <laughs> Bana koy. <laughs> Ne oldu? Kendi tuzağına kendin mi düştün?
Kim patlattı beni? Ya bu Tamer abi var ya.
<laughs> Seni ben patlatmadım. Seni ben patlatmadım.
Acaba neler aldık? Bu alışverişten hiçbir sik anlamadım ya. Ne aldık amına koyayım hiç bilmiyorum ya.
<laughs> Ameretto'nun ölüşünü görmüş. Ameretto'nun ne olduğunu gördün mü? Sonra kendi yakalandı.
Şey e, mayına bastı. Mayın vardı ya orada.
Yok tuzak vardı Samet abi.
Ses.
Tuzağa, tuzağa bastığın
Hı.
Yok abi.
zaman tuzak peşinden geliyor.
Umarım sik sik şeyler almamışızdır derken.
Yo sizin aldıklarınızı geri koydum zaten.
Harbiden almışız lan. E şey şu, şunu bassana.
S
O İlknur'un, İlknur'un o.
İlknur.
S S.
Nerede? İlknur hangisi ki?
Geliyor Emir, geliyor, geliyor.
Hayır, bana geri sek.
Bana geri sekiyor.
Yayından mı geliyor acaba? Modları Emir e, modları Emir'den alman lazım demişler.
Yo, yayında da ses kapalı.
Dur ben modların kodunu atayım sana. Ben Polat'a modların kodunu attım ama nasıl mod kuracak onu bilmiyor olabilir işte.
Aynen öyle.
Onu bilmiyor olabilir.
Aa, yok abi geliyor bana ya.
Tamer bu arada o karınca oyununu oynayabiliriz ha. Bak onun bilgisayarı Grounded, evet.
Grounded.
Onu herkesin bilgisayarı kaldırır.
Ayın beşine kadar oynaya, oynama vaktimiz var.
Ne ne alaka lan?
Para gelecek çünkü ayın beşinde. E, Xbox'ta şey yapacağım, ödeme yapacağım.
Neye ödeme yapacaksın?
Xbox.
Ha.
Oğlum korsan oynayabiliyoruz zaten onu.
Tam korsan oynuyoruz.
Ha. Onun için almanıza gerek yok diye biliyorum. Ya Özen dedi bu arada. Ben Özen'in yalancısıyım. O bunu ilk Özen'den duymuştum çünkü.
Arabayı niye getirmediniz buraya da biz eşyaları?
Elimde elmas var. Dur. Ortalığı bıraktım işte lan hepsini koyalım diye.
Ağacı aldım gidiyorum.
Dar alan ya. Atın içine, ben tutuyorum arabayı.
Getir abi arabayı.
Koy.
Gel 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 gel. Gel benimle. Gel benimle, beni takip et. Takip et.
Şurada üstte bir şey indirmeye çalışıyor biri. At kardeşim, at at at.
Dur kardeşim geçme.
Elimde para var.
Ah.
Bekleyin lan.
Koy.
Dur kardeşim geçme.
Araba sabit.
Açık mı abi benim abi. Teyze çıkmış olan.
Tamam. Başka bir şey var mı?
Var.
Yok orada kırık cam var.
Var var var. Oo abi on binlik malzeme var gel.
Araba ortada hala. Araba ortada.
Getir getir arabayı getir, bunu tek kişi kaldıramıyor çünkü.
Burada yedi yüzlük malzeme var. Sakın gelmeyin.
Tamam, getirin siz şeyleri.
Attım.
Gel ameliyat o şu.
Arabaya daha doldurun. Ben arabayı tutuyorum.
Dur geldim, ben de geldim.
Ya, üç kişi alacağız değil mi abi? Alın üç kişi, bana ne ya?
Gel direkt şeye götürüyorum.
Ananı avradını sikeyim.
Arabaya koyarsak ölür bu.
Adam var adam.
Biz banyoya mı girdik?
Araba burada, araba burada. Araba burada.
Yok bilerek arabaya girdik.
Doğru yerde gel.
Ha.
Ama at buraya.
Ananı s-
Abi.
Sese duyarlı olan adam var. Dikkat edin geliyor.
Oğlum niye dikkat etmiyorsunuz?
Bana geliyor. Büyük ihtimalle
Hayır
Hiç kimse
geberecek.
abi.
vurmadı ki.
Harika.
Bak ne oldu biliyor musun? Yere koyuyordum böyle. Ameliyat üstünden geçtik, ezdi onu.
Dikkatli koşun. Orada bir adam var bu arada. Uzun. Ananı sikeyim. Birini öldürdü bile ben diyene kadar.
Orospu çocuğu.
Yavşak!
Yavşak.
Hiç affetmem, basarım dedim.
Bilmiyorum hatırlıyor musun abim ama bir ara da böyle olmuştu.
Tamer'i bir öldürse de rahat etsek ya.
Biri kırıldı. Kim o?
Tamer'dir umarım ya. İnşallah Tamer öldü, ölmüştür ya.
Yok Tamer abi yaşıyor abi.
beş, altı.
Paramız tamsa çıksak mı acaba birinci turdan?
İkinciye gidiyoruz bile. Ben yaptım zaten.
Yavşak, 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 yavşak.
<laughs> Komşularım şu anda bunu duyarak acaba benden ne düşünüyor?
Ya oyun oynatmıyor. Keşke Tamer'i öldürse ya. Vallahi kickleyeceğim şimdi ha.
Aa, haydi bu benim odama geldi. Tamer abi benim odamdan çık lütfen. Aa, ama beni öldüreceksin biliyorum. Bunun sonunu çok iyi biliyorum.
Bu kim? Kimin cesedi lan bu?
Orada dur, çok
Maho hoş geldin. Abi ben de oynayabilir miyim? Berzancım e, modlu oynuyoruz. Herkes indiremiyor modu ya. Modlar varsa oynayabiliyorsunuz. Zor o yüzden.
Nerede? Emir gerizekalı üstüne koştu. Samet abi.
Vallahi bir daha bağırırsan seni öldürürüm Tamer.
Ya uzaklaştırmaya çalışıyorum. Emir üstüne üstüne gidip salak salak durdu.
Öldürdün adamı anasını satayım.
Hayır, kendi üstüne koştu.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Herke, herkes senin ölmene oynayacak ha.
Ama gerçekten ben bir şey yapmadım. Salak ciddi yaratığın üstüne koşuyor.
Bok yoluna gitti ya. Neyse devam et sür.
Kendini ben şu herkesin uzaklaştırmaya çalışıyorum. Bunlar üstüne üstüne gider. Araba burada. Araba arkada.
Var mı orada mal?
Var var gel. Çok fazla.
Tamam çektim ben arabayı şöyle. Şuraya kadar getirdim, yükleyin içine. Emir'in kaf Emir'in kafası içinde.
Ama ortaya koyma. Ortaya koyma. Ortaya koyma Samet abi. Kenara bir yere koy.
Bir şey geliyor lan. Anasını siktiniz.
Emir yüzünden korkuttu beni, elimden parça düştü.
Abi garip garip kostüm giymişsiniz. Yaratık zannediyorum sizi ya. Kafanız kocaman. Gel böyle.
Ben şahsen kafamın kocaman olmasını sevdim ya.
Tatlı domatesler. Abi benim bir saatlik işim var. Berzancım e, hallet işini koçum.
Aa!
Sonra yine gelirsin. Stumble girer miyiz ya da Guzguzdak? Stumble veya Guzguzdak bilmiyorum. Belki girebiliriz. Tamam şu taraftan devam edeceğiz. Lan dur dur dur.
Ya Samet abi ans kaldıramıyorum şu an.
Kaldır kaldır. Dur ben kaldırayım. Dur. Tamam koy içine yere koy. Hah. Tamam ucu ucu kaldı ha.
Tamam gel buradan düz devam Samet abi.
Bir tane uzun lavuk var, ona dikkat edin ha.
Şey,
Arabayı şöyle park ettim, içine doldurun.
gel gel burası bitti gel.
Bitti mi?
Hayır ondan orada bitti ama.
Dolapları falan açtınız mı?
Hepsini açtık gel.
Tamam şuraya doğru devam edin. Aman dikkat dikkat dikkat.
Ördek sesi miydi o? İkinci yeri aç abi. Açılıyor.
İleride düz gidince veya solda bilmiyorum artık. Şu vazoyu alsaydık ya. Oo.
Anasının ama.
Dur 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 bura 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 bura. Getir getir. Bu da bura.
Tut şunu amına koyayım, kalkmıyor ya.
Tuttum gel. Gel gel.
Götürelim ha.
Kapıyı göremiyorum, bana tarif et.
Devam et, devam et, düz devam et. Düz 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 düz.
Kaldır hafif, merdiveni çarpmasın.
Götür götür. Çek çek kendine doğru ha. Koy Tamer. Koy şöyle yatır ki.
Bak geldik mi ya?
Geldik oğlum, yatır kenara. Ha. Şurada bir şey var mı? Yok. Adam var mı orada?
Kaydım yok. Tamam gel.
Tamam. Aldım ben, aldım, yürü.
Ay İlknur seni canavar zannettim.
Düz devam edelim, ileride bir şey var.
Gel.
Kırma kırma kırma.
Elimde bir şey gözükmüyor.
Getir getir getir.
Gel Samet abi, burada paralar var.
Aa, paranın üstüne zıplıyor biri. İlknur'muş.
Bilerek yapmadım.
Tamam gel.
Çıkmaya çalışıyorum.
Samet abi elimde para var.
Gel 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 gel, koy içine, koy içine.
Çekin.
Çektim ben, koy. Koy. Sen de koy.
Gel devam.
Güzel. on sekiz K devam.
yirmi beş K olması lazım.
Yok oğlum, aldık hepsini zaten.
Eksik gösteriyor. yirmi beş K'mız olması lazım.
Bir kısmını koyduk ya oğlum. on sekiz burada var.
Ha tamam.
Bir kısmını da koyduk ilk kapıya. Bu, bu odada daha...
Tamam bitti o zaman. Burada hiçbir şey yok.
Ananı kim şey geldi.
Ödüm bokuma karıştı. Dur ben arabayı kurtaracağım Samet abi. Çek.
Tamam. Aldım ben arabayı. Devam et, devam et.
Ben götürüyorum, ben götürüyorum, ben götürüyorum.
Aldım aldım ben aldım. Devam et. Sen önden git.
Önümüze çıktı.
İki tuttuk. Bekleyelim biraz. Gidene kadar saklan, bekleyelim.
Gitti gel. Gitti gel. Gel gel gitti.
Diğerleri nerede?
Önümüzde.
Devam edin. O orada orada orada.
Önümüzde dedim ya.
Ben diğerleri önümüzde anladım, diğerleri nerede deyince.
Bakmazsanız ona gidiyor.
İlknur senin sesin midden de açık ha.
Oyundan ses gelmiyor abi. Sadece midden ses alıyor.
Allah Allah.
Oyundan biz senin sesini duyuyorduk az önce.
İlknur senin sesin midden de açık ha. Mao demiş ki Polat'ın bu arada hayırlı olsun.
Abi şu anda iki defa mı sesim geliyor, bir defa mı?
Samet abi konuşma konuşma konuşma.
Gitti mi orospu çocuk gitti mi? Hıç! Dur senin sesin cidden de açık ha. Emir sürekli kör adam spamlıyor ha.
Geliyor geliyor.
Kör orospu çocuk gitti mi? He, aynen aynen we are clean.
Bu Emir'in kafasını çıkartıyorum buradan. Çok kötü.
Bas tuşa bas. Bas tuşa bas. Herkes burada mı? Hep beraber Mao'cum. Polat kime sab hediye etti ya? Geçen birine sab hediye etti Mao. Orospu çocuğu vuramadın, ne oldu? Ananı sikeyim, birini vurdu.
We are clean.
We are clean six. <laughs> Sus artık.
We are, we are clean. We are clean.
Gitti orospu çocuğu gitti.
Basma.
İkinci bir yaratık yoksa ben de başka bir şey bilmiyorum.
Şuradan gel abi. Çocuğum. O kuyu gördüm.
Ne Emir'i ya? Beni niye sürekli Emir'le karıştırıyorsunuz siz ya?
Geldi.
Buraya gel.
Hoş geldin.
Basıyor muyuz? Herkes burada mı?
Burada burada.
Oğlum bunlar niye aldım verdim yapıyor? <laughs>
Ölecek biri.
Bir yakalik.
Ya sürekli cana basıyor bana, yapmasın.
Tina Kovaci. Ne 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 ne.